Hamileyken sağlık ocağına bir gidiyorduk. İlgi, alaka, B on ikiniz nasıl? Efendim buyurun kilonuza bakalım. Uykunuz nasıl, göbek çevreniz nasıl, D vitamininiz, şuyunuz, buyunuz. Ha dedim ne güzel ya. Çocuk doğdu, sağlık ocağına bir gidiyorum. E, çocuğun kilosuna bakalım. Çocuğun B on ikisi nasıl? Çocuğun D vitamini nasıl? Çocuğun kan ilacı verildi mi? Ben, ben sisteme olan görevimi tamamladım. Sistemin çarkları çevrilsin diye ortaya bir çocuğu getirdim. Bakmakta zorundayım zaten. Ondan sonra benim artık ne B on ikim yerlerdeymiş, ne D vitamini, ne kemikler çürümüş, ne dişler dökülmüş. Kimsenin umurunda değil. Annesi Zeyno üç kelimelik cümleler kurabiliyor mu? Peki Zeynep? Zeynep kullandığı bütün kelimeleri unuttu. B on iki yerlerde. O kimsenin umurunda değil. Ee, Zeyno'ya kitap okuyor musunuz? Zeynep oturup kendine kitap okuyabiliyor mu? Zeyno'nun aşı günü geldi. Tamam. Peki Zeynep Hanım'ın saçları dökülüyor. Bununla ilgili bir şey yapacak mısınız? Ee, Zeyno'nun boyu uzadı mı? E, Zeynep de kilo aldı. Hamilelikten sonra veremiyor. Psikolojisi bozuldu. Ona bir şey yapacak mısınız? Sıradaki lütfen. Tamam kardeşim. Yok sonra Türkiye'de doğum oranları şöyle böyle demeyeceksin. Anneye de ilgi göstereceksin. Anne sadece dokuz ay ilgi görmeyecek.